Cennet kolay diyorum. İnanmıyor kimse bana. İnanıyorsunuz tabii ki. Estağfurullah. Gerçekten çok kolay. Cennet çok kolay. Cennete giriş zor olsaydı insanlar cennete giremezlerdi hocam. Cennete giriş zor olsaydı insanlar cennete giremezlerdi. Ne demişti Peygamberimiz Aleyhisselam? Ne buyurmuştu dün? Hatırlayın. Bir, çocuklarınıza peygamberinizi sevdirin, ehli beytimi sevdirin, Kur'an okutun. Bakın şimdi bugün size bir hadis-i şerif okuyacağım. Hepimiz pazara, çarşıya gidiyor muyuz? Hepimizin bir hizmet yaptığı ve karşılıkta, değil mi, para aldığı yahut da hizmet yaptırdığı için bedel ödediği insanlar var. Bunlar hepsi adı ticarete giriyor bu. Hepsi ticaret bunun. Bunların hepsi ticarete giriyor. Bakın şimdi hocam, Peygamberimiz Aleyhisselam ne kadar kolay bir formül veriyor. Bak, Osman bin Affan radıyallahu teala anhu bize aktarmış. Osman bin Affan. Alırken, satarken, borcunu öderken, borcunu isterken yumuşak davranan kişiyi Allah cennetine koysun. Amin. Peygamberimiz Aleyhisselam dua etmiş ya. Alırken, satarken. Pazara gittin, efendim çarşıya gittin, markete gittin ya da iş veriyorsun, iş alıyorsun, her neyse. Maaşın hesabına yattığında hoşuna gidiyor. Maaşın hesabına yattığında, cebine paranı koyduğunda düşüneceksin. Ben bu hizmeti sunduğumda hakkını verdim mi? Sen bu hizmeti aldığında ben çalışanıma hakkımı verdim mi? Onun hakkını verdim mi diye düşüneceksin. Bak, alırken, satarken, borcunu öderken, borcunu isterken. Sana 5 lira para verdik, aylar yıllar geçti, terbiyesiz herif, ödeyeceksin. Olmadı, hiç kıymeti yok ki. Kim gidiyordu cennete? Alırken, satarken, borcunu öderken ve isterken yumuşak davranan kişiyi Allah cennetine koysun. Alırken, satarken. Adam, hoş geldiniz, buyurun. Ne istemiştiniz? Satıyor işte. Dükkana giriyorum bazen insan yüzüne bakmıyor adam senin. İnan bak, dün ben buraya gelmeden önce bir önceki gün hani o dolap bir iş yerine girdik, selamünaleyküm. Abdest almak için yapıyoruz ya bir çeşme. Alıp getirecektim. <laughs> Selamünaleyküm, aleyküm selam. Adam yüzümüze bakmıyor. Yani bir bahane olsun da alışveriş olmasın dedim yani. İnsan hoş geldiniz diyecek. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Buyurun diyecek.
Çalıştırdığı adama. Ne? Eve alo dedi, ne çağırdın? Servis çağırdı. Servis geldi, ücretiyle geldi değil mi? Borcumuz 75. Çok değil mi ya? Abi onların bir ismi var ya. Çok alamazlar zaten değil mi? Yani resmi bir fiyat listeleri var. Tamam. Ödemeni yaptın. Giderken hakkınızı helal edin. Ne hakkı ya? Parasını verdik işte. Ha. Otobüs ücreti kaç para otobüs? Kaça biniyorsun belediye otobüsüne? 2,65, 3 lira. Nereye gidiyorsun? Mecidiyeköy'e. Şoför seni götürüyor ya. Şoför orada çalışıyor. Şoföre bağırıyor, yumruk atıyor, tekme atıyor adam ya. Hastanede çalışana bağırıyor, çağırıyor, tekme atıyor. Ya, akşam haberlerde gösterdi. Kendi yanında çalışan 15 yaşında daha evvel de beyin ameliyatı olmuş bir çocuğu tokatlıyor. Tokat yakmış, yıkmış, elini kesmiş, hapse atacaklarmış. Atsınlar. Zulüm ediyor ya. Kim cennete girecekti? Alırken, satarken, borcunu verirken, isterken. Alırken, satarken, borcunu öderken, verirken ve borcunu öde kardeşim diye isterken yumuşak davranan herkes cennete girsin diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Allah o kişiyi cennetine koysun. Buyurun bir kere daha. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İman etmeyen cennete giremeyecek. İman şart. Allah'ım ya Rabbim ne kadar kolaymış he. Amcanın oğlu, dayının oğlu, halanın oğlu, teyzenin oğlu, damadın, kaynanan, kaynatan, oğlun, kızın her neyse senden ödünç bilezik aldı. Kaç ne zaman diye aldı? 6 ay diye aldı. Bazen baba oğlundan borç isteyebilir değil mi? Ayrı yaşıyorlar. Oğul babadan isteyebilir. Borç aldı senden. Vermiyor. Vermiyor. Allah Allah. Eli ağır. Vermiyor. Başlıyorsun konuşma. Şu ya adam bırak adam gibi gezdiğine şunu ya. Borç verdik, alma, vermedi, istedik, verdik, yalvardı isterken. Şimdi yüzümüze söyleme söyleme. Bak hocam, Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize Karz-ı Hasen müjdesiyle geldi. Kur'an. Kur'an ne? Karz-ı Hasen ne? Duydun mu sen hiç yönetmenim? Karz-ı Hasen. Bu arada rüya çok güzelmiş yani. O cumartesi günkü. Karz-ı Hasen Allah-u Teala'ya borç vermek demek.
Karz yardım. Hasen güzel yardım. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bunu kendisine verilen borç. Kim o? Sıkışık, ihtiyacı var. Sana derdini yandı. Sen de onun derdini gördün. Borç verdin ona. Adam çıkmadı kerata. Vaktinde ödemedi. Bir yıllık diye aldı. Sen bir yıllık diye ona ne verdin? Borç verdin ve 10 lira kazandın. Sevap. 10 sevap kazandın. Süresi doldu, vermedi sana. Vermediği her gün bir yılda 10 lira kazandın ya sevap. Vermediği her gün o süre kadar kazanıyorsun. Her gün. Yani bir yılda 10 sevap kazandın. Vermediği, geciktirdiği her gün 10 sevap. Her gün 10 sevap, her bir yıl kadar yani. 2 yıldaysa 20 sevaptıysa geciken her gün için o kadar, birikmiş kadar sevap. Ve Kur'an-ı Kerim öyle buyuruyor Allahu Teala. Allahu Teala'nın ona zenginlik vereceği zamana kadar ona mühlet verin. Allah Allah. Yani adam sizden bir aylık aldı, 6 aylık aldı, neyse yani sizden ödünç aldı, veremedi, veremedi ama verme niyetinde bak öyle alışmış ayrı bir şey. Alışmış bu, olmaz. O ahlak, kötü ahlak o. Mahşer yerine bazı insanlar cüzzam hastası gibi gelecek. Ne olmuş cüzzam hastasının? Bedenden etleri dökülüyor. Cüzzam. Bedenden etleri dökülüyor. İşte yüzünde et kalmamış, kemikler gözüküyor. Allah korusun. Burnu düşmüş. İnsanlardan isteme hastalığına Allah korusun tutulmuş olanlar mahşer yerine, hadis-i şerif bu, cüzzam hastası olarak gelecek. Etleri dökülmüş ya. Dostunuz vardır sizden, ahbabınız para istemiştir, almıştır, vermiştir, almıştır, vermiştir, almıştır, vermiştir. Sorun yok. Almıştır, vermemiştir, almıştır, vermemiştir. Sevap devam ediyor. Evet. Ama ne oluyor? Evet, sizin tahammül sınırlarınızı aşıyor. Allahu Teala da buyuruyor ki Celle Celaluhu, Allah onu düze çıkarana kadar. İla meysera. Kur'an'da ayet böyle. Ona Allah onu düze çıkarıncaya kadar mühlet verin. Ödeme niyetinde olanı mutlaka Allah düze çıkaracak. Ve o size borcunu ödeyecek. Çok önemli bu.
Sadat-ı Kiram'a bizzat sorduğumda bana şöyle demişti. Gelmediği durumda, oldu veremedi. Gelmediği durumda sizi üzmeyecek kadar olanını borç verin. Bizden de istiyorlar, biz veriyoruz. Gelirse başkasına veriyoruz tekrar. Gelmezse de niye gelmedi diye gürültü etmiyoruz. Gürültü etmek ne demek? Kalpten bir sürü sıralamak. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifini bir kere daha söyleyelim. Allah razı olsun. Bir kere daha. Alırken, satarken, ticaret yapıyorsun. Alırken. Kavga, gürültü, patırtı, şamata. Yok yok. Zeytin satıyor, pastırma satıyor, börek satıyor, simit satıyor, ekmek satıyor, asık yüzle satıyor. Ne istemiştin? Al. Koy oraya parayı. Hadi git. Ya, ne yapıyorsun abi ya? Alırken, satarken, borcunu öderken, abi ben sizden bir dolap almıştım. Vadesi bir ay sonra ama cebime para geçti, getirdim geldim. İşte buyurun, hakkınızı helal edin. Abi zaten üzerine parayı koymuştu ya. Erken de ödeme yapıyor. Ne hakkını ya, ne olur ne olur. Cennetlik olur, ne olacak? Hadis-i şerif. Alırken, satarken, borcunu öderken, alacağını isterken. Alırken, satarken, borcunu öderken, alacağını isterken yumuşak davranan cennete girsin diye dua ediyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Allah o kimseyi cennete koysun. Amin.